Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler. Bugün Minecraft olarak kardeşim ve kuzenimle birlikte yapı kapışması yapacağız. Yapı kapışmasında ne mi yapacağız? Dünyanın en güvenlikli evini yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Oyalanmadan hepiniz hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Yeter, devam edelim. Şimdi bir ev yapacağız. Hoş geldik desenize.
Hoş geldik.
Keşke gelmeyeydiniz. Canınız cehenneme.
Oh.
Şimdi gençler bir saat süreniz var. Hatta yarım saat. yedide saat yedi olduğunda süreniz bitiyor. O yüzden hepiniz evinize başlayın ve bitirmeye baş bitirmeye çalışın. Şimdi dünyanın şöyle şunu şuraya yapalım gençler, kusura bakmayın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi gençler ister büyük bir ev yaparsınız, ister en güvenlikli olduğu için ben şöyle şuradan durun bakalım.
Tabii git oradan.
Şuna bir, iki, üç. Buradan bir tane, hayır şurada tam şuraya, sen bir benimkini görme sıçarım ha.
Ne yapayım oğlum?
Git şuraya tam ortaya. Şöyle şimdi gençler burayı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok geçerim. Şuraya şuraya koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok böyle koyalım. Aynen. Burayı da burada on olsun. Orayı da on yapalım hemen. Şimdi şuraya on oldu aynen, değil mi? Aslında on olmasa iyi mi olur? Tam dokuz olsun. Böyle şimdi şuradan sekiz, dokuza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Gençler bu arada biz buraları hızlandırıp biz evimizi yapalım. En son turda ilk giren kazanır. Oraya geçelim.
Bir saatlik çekimin ardından bitirdik. Şimdi herkes evine, önce herkes yanıma gelsin. Yanıma gelin önce hepiniz. Şimdi çatı için gençler neredeyse yarım saatim gitti. Umarım çatıyı beğenmişsinizdir. Bayağı bir zorladı çatı. Şimdi kaktüs laf falan var aralarda. Şimdi gelin önce size evimin içini göstereyim. Evim çok büyük değil.
İçeri gerizekalı. Lan.
Şöyle gir. Evin içine böyle girdiniz. Gelsenize.
Ekato koyucu niye koymuşsun?
Ee, olmadı. Evin içi böyle kolay, güzel bir aceleyle yaptım çünkü.
Musluk havada. Musluk havada.
Aceleyle yaptım. Şimdi böyle kısa salak bir tane ev yaptım gençler, haberiniz olsun.
Düzeltin. Bunların
Şimdi herkes bir şeye geçebilir mi? Ee, Survivor'a. Survivor'da burada kaç saniye ama evimin yapımı güzel oldu bence.
kapıyı aç kapıyı.
Bence ama bence evin yapımı güzel oldu gençler.
Lan kapıyı aç.
Çünkü evin yapımı ben çok beğendim. Bana göre iyiydi.
Ya bundan hiç geçilmiyor, haberin olsun.
Tamam, bir Survivor'a geç.
Sen bizi geçireceksin lan.
Sabi siz geçeceksiniz. Game Mode T diye yazacaksın. Cahil.
Biz, biz yapamıyoruz.
Survivor'a geçer misiniz? Geçtiyseniz hemen geçmeye çalışın.
Ben geçemiyorum.
Game mode'da geçersiz komut
Bana yok neyse.
Ya da ara sen de birisi ben olmuş olabilir mi?
Aa, komutu kullanma iznine sahipler.
Nasıl sahiplersin? Yeniden dene.
Bana operatör ver.
Yeniden deneyin.
Tamam.
Ama şimdi
Tamam, atlayın şimdi.
dur.
Tamam, okey.
Ah geçti.
Atlayın şimdi. Hadi. Geçin.
Ölürüz.
Bak buradan gelirsen şöyle gelirsin, şöyle atlarsın.
E patlama.
Çekil.
Böyle.
Çekil.
Hop. Hadi çıkın. Gelin.
Dur.
Hadi Espert hadi. Sıra Sabri sende, atla. Atla atla.
Oğlum çık.
Bak şimdi en sevdiğim şey mine'ları patlatma vakti geldi. Yeah, mine'ları patlatın. Evin içine etme vakti geldi. Anasını satayım.
Ben
Evin içineydiniz. Bak git.
Ozan abime.
O zaman.
Abi tamam, seninki bitti hadi.
Gelin. Sıra Sabri'ninki.
Allah benim.
Ev nerede? Ev nerede?
Burası.
Nasıl ev nerede?
Sabri'nin evi nerede?
Burası.
Hani?
Burası lan.
Sabi evin nerede?
Bura.
Evin patlamış patlamış.
Oha bu da. Hadi gelin benim eve.
La video elli dakika bile, on dakika bile.
Benim eve gelin.
Oo.
Patlat mayınları.
Mal gibi ev.
Ne gibi?
Mal gibi.
İçeri gir.
Bir de öldür beni.
Kartı al.
Oğlum ben nereye geldim lan?
Kart nerede?
Gir içeri.
Dur dur ben nereye geldim?
Kart yok.
Ben neden geldim?
Kart. Bak yine kartı yok ettin.
Neyse.
Al bir tane verdim al.
Tamam buraya geçecek bir şey olmaz.
Al bak onu kırma. Ya kırma kırma.
Tamam ya şu. Üf.
Çek bir duman dur çektim efendim.
Gel.
Bu da güzel.
Dur.
Şurada bir şey var.
Dur video çekeceğim.
Aşağı gel.
Selamünaleyküm abi.
Oo, oo mal gibi yapmışsın bunu.
Banyo yeri. İşte.
Tamam gençler, bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız sen ağzını açın, daha konuşayım mı?
Kim daha kim kazandı?
Evet.
Ben gençler ben kazanamam size söyleyeyim mi? Benim başta biraz aksilik oldu. Ev yandı.
Respect ödülü.
Oralar, oraları göstere. Oralar büyük ihtimal, oralar ağzına sıçayım, mikrofon saatten beri buradaymış.
Ağlama. Ağlama.
Oraları size
Abi seslendirmezsen kendin yaparsın.
oraları ben size gösteririm.
Evet seslendir.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben size like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dur bir şey itiraf edeceğim.
Ne?
Ben görünmezlik iksiri içip sizin ne yaptığınıza baktım.
Şerefsiz. İyi seyirler, bay bay, görüşürüz. Anasını.